Sağ olasın yavrum, iyiliğin benim canım. <laughs> Kurban olurum sana.
Ne yapıyorsunuz?
Dün bekliyorduk öyle gelecekti.
Bunlar dünden beri başımın eti diyorlar. Hüseyin abimi getirecek misin? Hüseyin kardeşimi getirecek misiniz diyorlar.
Oğlumuz bu bizim oğlumuz canım benim.
Tabii geleceğiz dedik ya, biz söz verdik. Geliriz yani.
Sağ olasın yavrum.
Hala bak görüyorsun.
Hala şu diyeceğine gelene kadar hiçbir yere etme. Şu diyeceğine
<coughs>
Hoş geldin, sabah geldin kardeş.
Hoş bulduk teyzem, sağ olasın canım.
Sarılacak diyor, sarıl.
Aha benim bu hediyem sana.
Hala bana.
Arabana bak.
Hayırlı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim teyze.
Azını çoğa tut.
Ne demek, çok güzel.
<laughs> Aha bunun içine koy. İstersen.
Hasret kaldım köyüm sana. Bir kuş olup uçabilsem, yamacına konabilsem, yaylasına çıkabilsem, hasret
Şu anda Sivas Zara Karacahisar köyündeyiz. Bu köye konser vermek üzere geldik ve konserimizden önce de istedik ki şöyle köyü bir gezelim. Ve köyün hemen üst tarafında bulunan bir tepe var. Oraya çıktık. Buradan
Yar ben dilim dermana başlayalım alaya, yerimde duramam, çalıyor da zurna. Bravo Tuana. Helal. Yarma bilim avil, sevda hastalarına kızma bilim avili.
Helal İbrahim abi, helal. Şu anda Sivas Zara Karacahisar köyündeyiz. Bugün akşam saatlerinde geldik buraya. Yöremizde, memleketimizde gündüz ne kadar sıcak olursa olsun akşam mutlaka serin oluyor, soğuk oluyor. Bugün buradayız, Karacahisar'dayız. Bir de konser verdik. Orta ateşi yaktık. Ateşle ısındık. Konser sonrası da buradaki köylülerimizle, dostlarımızla bir sohbet edelim, röportaj yapalım dedik. Şu değerli abimizi bir alalım bakalım. Bir tanıyalım abi, isim neydi?
Sivas Zara Karacahisar köyünden Osman Doğan.
Osman abi sürekli köyde mi kalıyorsun?
Evet, sürekli köyde kalıyorum efendim. Evet.
Peki bu giysileri giyiyor musun ara sıra böyle? Düğünlerde falan mı giyiyoruz? Şenliklerde mi giyiyoruz?
Sayın abicim, bizim bu köyümüzün kurulduğu tarihinden beri, yani kurulduğu günden beri biz bu giysilerimizi devamlı giyiyoruz. Düğünlerde olsun, sivil şeyde olsun. Bizim sivil elbisemiz bu.
Bunu giyiyorsun yani.
Bunu devamlı biz giyiyoruz.
Nerede dikiyorsun bunu?
Biz bunu kadınlarımız dikiyor.
Köyde yapılıyor değil mi?
Köyde yaptırıyoruz biz bunları.
Köyde yapılıyor.
Evet.
Geleneksel kıyafetimiz yani.
Tabii geleneksel kıyafetimiz bunlar bizim.
Evet.
Damatlık için, damatlık değil. Damatlık.
Sen damatlık için diyor abi bak.
Damatlık için, damatlık için.
Sen damat olunca giydin mi böyle?
Giydim.
Öyle mi?
Damatlığımda giydim ben bunu.
İnşallah iyi olacak.
Evet. Maşallah muhtarımda da basketçi gibi boy var yani. <laughs> Vallahi.
Doğru.
Çocuklar nasılsınız?
Biz
Programlarımızı izliyor musunuz?
İzliyoruz.
Herkes izliyor mu?
Evet.
Peki en çok hangi türküyü beğeniyorsunuz?
Değmez mi sana? Değmez mi sana? Neydi ya? Sivas olduğunun şarkısı var ya, onu seviyorum ben. Ben de.
Evet. Herkes değişik bir şey seviyor. Güzel. İzliyor musun sürekli?
Evet.
Bugünkü program nasıldı?
Güzel. Yıldırım'ı çok seviyoruz.
Sağ olun kızlar. Hadi bak.
Herkese selam gönderiyoruz.
Tamam.